Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fenerbahçe'nin ara transfer dönemindeki hayali Arda Güler manşeti atılmış. İspanyol basını Ancelotti'nin kendisini iste- istediği kadar şans vermemesi nedeniyle Milli Yıldız'ın Real Madrid'den ayrılmayı düşündüğünü yazdı. Sarı lacivertliler Arda Güler için pusuya yattı. Fenerbahçe'nin Ocak ayında bir numaralı hedefi yaz döneminde bitiremediği Cristian Medina transferini tamamlamak. Arjantinli Yıldız bu süreçte sakatlık yaşamazsa imzayı atacak. Öte yandan Sarı lacivertliler bir fırsat transferi için de araştırmalara başladı. İspanyol basınında son dönemde birçok farklı kaynakta Arda Güler'in yeteri kadar forma şansı bulamadığı için mutsuz olduğu ve bu durumun değişmemesi halinde Ocak ayında Real Madrid'den ayrılmayı planladığı haberleri yapılıyor. İspanyol devinin başkanı Florentino Perez, milli yıldızımıza çok güvendiği için satmayı düşünmüyor. Fenerbahçe ara transfer döneminde Arda'nın kiralanıp kiralanmayacağını öğrenmek için araştırmalara başlayacak. Sportif direktör Branco'nun kısa süre içinde Eflatun Beyazlılarla bu konu için temas kuracağı öne sürüldü. Eğer Real Madrid sezonun ikinci yarısında on dokuz yaşındaki oyuncunun kiralanmasına yeşil ışık yakarsa muhtemelen ilk hamle Fenerbahçe'den gelecek. Başkan Ali Koç'un kendilerini seçmesi için Arda Güler'le bizzat görüşebileceği iddia edildi. Bu transfer Sarı lacivertliler için iki anlamda önemli. Her ne kadar Mourinho kendisinden vazgeçmese de Szymański hücum anlamında bir türlü performansını arttıramadı. Polonyalı oyuncu bir gol ve iki asistle beklentilerin çok altında asist katkısı sağladı. Öte yandan Galatasaray'ın Victor Osimhen'e imza attırması sonrası Sarı lacivertli taraftarların da kendi yönetimlerinden büyük bir yıldız beklentisi vardı. Yaz transfer döneminde bu gerçekleşmedi. Eğer Arda Ocak'ta kiralanabilirse on iki, on ikinci adamın bu talebi de yerine gelecek. Jose Mourinho da hücumun her bölgesinde görev yapabilen müthiş bir jokere sahip olacak. Hemen altında Osayi Samuel'le yeni görüşme başlığı atılmış Fanatik gazetesinde. Yönetim sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldızla yeni kontrat için bir türlü anlaşma sağlayamadı. Sarı lacivertliler önce Samuel'in menajeriyle ardından milli takım dönüşünde de oyuncunun kendisiyle bir kez daha masaya oturmaya hazırlanıyor, demiş Fanatik gazetesi ve hemen alt başlıkta vura vura indireceğiz başlığı var. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısının ardından bu kez de Beyaz T V'de Derin Futbol'a konuk oldu. Ilıcalı, hakemler ya bizi tahrik edip T F F'ye saldırmamızı istiyor ya da T F F başkanını sabote ediyor. Bu yapıyı vura vura indireceğiz dedi.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de sağ bek hamlesi Devyne Rensch. Fenerbahçe, Ocak ayında sağ bek transferi için çalışmalara başladı.
Fenerbahçe'nin başarılı sağ beki Bright Osayi bu sezon sadece üç yüz yetmiş bir dakika oynadı. Sakatlıklarla boğuşan Nijeryalı istikrarlı bir performans gösteremedi. Osayi ile yeni sözleşme konusu da şu anda belirsiz durumda. Teklifleri değerlendirecek olan yirmi altı yaşındaki oyuncu senelik iki buçuk milyon euro istiyor. Osayi'nin yokluğunda forma giyen Mert Müldür ise teknik direktör Jose Mourinho'nun gözüne giremedi. Bu nedenle Ocak ayında takviye bekleyen Portekizli hocanın Ajax'tan Devyne Rensch'i istediği ve yönetimin oyuncu için çalışma başlattığı öğrenildi. yirmi bir yaşındaki Devyne Rensch'in güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gösteriliyor. Sağ bekin yanı sıra stoper ve sol bekte forma giyebilen Hollandalı futbolcunun Ajax ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Ajax'ın altyapısından yetişen Rensch, Hollanda ekibinde çıktığı yüz kırk iki maçta on gol attı ve on iki asist yaptı. En-Nesyri için flash Sevilla iddiası. Fenerbahçe'nin yaz transfer döneminde uzun uğraşlar sonucunda Sevilla'dan kadrosuna kattığı Youssef En-Nesyri için flash bir iddia gündeme geldi. İspanyol basınında yer alan haberde Sevilla'nın Faslı futbolcuyu yeniden kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Victor Orta yönetimindeki Sevilla'nın ara transfer döneminde yirmi yedi yaşındaki futbolcunun transferi için girişimde bulunabileceği öne sürüldü. En-Nesyri'yi Fenerbahçe'ye gönderen Sevilla, yirmi yedi yaşındaki futbolcunun yokluğunda hücum hattında büyük sıkıntı çekti. Sevilla, ligde dokuz maçta yalnızca on gol bulabildi. Ligde kötü bir dönemden geçen İspanyol ekibi, dokuz haftada topladığı on iki puanla milli maç arasına on ikinci sırada gitti. İspanyol basınında yer alan haberde, Fenerbahçe'nin ise büyük uğraşlar sonucu kadrosuna kattığı En-Nesyri'yi kolay kolay bırakmaya niyeti olmadığı ifade edildi. En-Nesyri, Fenerbahçe'ye transferinin ardından sarı lacivertli takımda çıktığı on bir karşılaşmada bir kez gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe'de yirmi milyon euroluk karar. Fenerbahçe, İsmail Yüksek için çıkan Benfica haberlerinin ardından milli futbolcunun bonservisini belirledi. Sarı lacivertli takım, yirmi beş yaşındaki futbolcu için teklif gelmesi durumunda en az yirmi milyon euro talep edecek. Güncel piyasa değeri on dört milyon euro olarak gösterilen İsmail Yüksek'in Fenerbahçe ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe forması altında doksan bir maçta süre bulan İsmail Yüksek iki gol attı ve yedi asist yaptı.
Fenerbahçe'de Cengiz kararı. Fenerbahçe'de sezon başında ayrılığı gündeme gelen ancak takımda kalan Cengiz Ünder'le ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertliler ara transfer döneminde yirmi yedi yaşındaki futbolcuyla yollarını ayırabilir. Fenerbahçe yönetimi devre arası transfer döneminde Cengiz Ünder için gelecek teklifleri değerlendirmeyi planlıyor. Yıldız oyuncunun Ocak ayına kadar göstereceği performans Fenerbahçe'deki geleceğini belirleyecek. Cengiz Ünder, Fenerbahçe'de bu sezon üç maçta doksan dokuz dakika süre bulabildi. Fenerbahçe'de Kostic'e ara ilacı. Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Samsunspor ile deplasmanda karşılaşacak Fenerbahçe hazırlıklarına devam ediyor. on üç oyuncusu milli takımlara giden sarı lacivertli takımda antrenmanlar genç oyuncuların takviyesiyle yapılıyor. Milli ara özellikle fiziksel olarak eksik gelen Filip Kostic'in kondisyon kazanması açısından önem taşıyor. Sırp oyuncu bu süreçte hızlı bir şekilde eksiğini kapatıyor. Ayrıca milli takıma veda eden Dusan Tadic de yine takımın önemli oyuncularından biri olarak çalışmalarına devam ediyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, milli ara sonrası Filip Kostic'e daha fazla forma vermeyi planlıyor. Fenerbahçe'de hız tartışması, Fenerbahçe'de hız tartışması yaşanıyor. Sarı lacivertli takımın teknik direktörü Jose Mourinho, göreve ilk başladığı dönemde takımda hız eksikliği var demişti. Portekizli teknik adamın bu sözlerinin ardından Fenerbahçeli taraftarlarda oyun konusunda beklenti arttı. Ancak sarı lacivertli takımda şu ana kadar beklenen hızlı oyun sahaya yansımadı. Fenerbahçeli taraftarlar Mourinho'nun bu sözleri ve sahada oynanan oyunun ardından Mourinho'nun demecini sorgulamaya başladı. Mourinho hazırlık maçı istemedi. Süper Lig'de son haftayı bay geçen Fenerbahçe on günlük milli arada hazırlık maçı yapmayacak. İdmanları yeterli gören teknik direktör Mourinho, altyapı takımını da değerlendirerek çift kale maçlarla oyuncularını hazır tutacak. Fenerbahçe, milli aradan sonra Süper Lig'de Samsunspor deplasmanına konuk olacak.